Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı işler, bol güneşler. Bugün şu anda yeni almış olduğum besileri göstereceğim. Bunları daha önceden biliyorsunuz. Eski kuzularımız, e, kesimlik olmuş kuzularımız. Yaklaşık kırk beş kırk altı kilo ortalama, e, gelebilecek kuzularımız. E, yeni aldığım kuzuları göstermek istiyorum. Bu daha önce görmüşseniz burayı, e, böyle bu şekilde çevirdim. Daha önce görmediniz ama şimdi artık görüyorsunuz. Niye çevirdim? Bu mallar daha bugün geldi. Ee, on dokuz tane olması ge-, lazım. Daha dağdan yeni indi bu mal. Bak, farkındaysanız biraz tüylü ve pis. Ee, ve sadece ot yemesi gerekiyor. Şu an yeme alışkın bir hayvan değil. Ee, bu hayvanı yavaş yavaş yeme alıştıracağız. Bu hayvan, e, neden böyle bir hayvan aldım? Daha önce böyle, e, yeme yatmamış, e, yem bilmeyen hayvan almamıştım. İlk defa aldım. Şöyle söyleyeyim, şu anki, e, fiyat bazında benim için, e, uygun bir fiyata geldi ve şöyle bir durum var. Yani farkındaysanız hayvan sal. E, limuzin gibi yani. Gemi gibi <laughs> hayvan. Ayakları kalın, e, vücudu gelişmiş, iskeleti gelişmiş. Sadece besiye dönecek, yeme alışacak ve besiye dönecek şekilde. Sadece bir tane aralarında ufak var. Onun haricinde bir boy hepsi. E, bunlar ortalama, e, üst üste yirmi yedi kilo geldi. E, şöyle üstünde bir kilo da tüy olduğunu düşünürsek hayvan yirmi altı kilo şu anda. Bu hayvan, e, yeme alışacak. E, yeme alıştıktan sonra bir mesela bir hafta on gün içinde yeme alıştırırız bunu. Daha sonra besiliğe çekilecek. Yaklaşık, e, bir buçuk iki ay sonra da bu hayvanlar ocağın onundan on beşinden sonra bu hayvanları, e, çıkaracağız inşallah. Hmm, bu şekilde bu hayvanlar. Burayı da kapattım ki, e, bu hayvanlar rahatsızlık vermesin ve bu şu an bu hayvanın yediği arpa, mısır ve soyanın olduğu yerde, e, olmamaları gerekiyor. Hem bu hayvanların otu az yemesi için hem, e, yeminin daha çok yemesi için, kilo alması için bunlarla bulaşmaması lazım. Bunlarla uğraşmaması lazım. Bir de ben şey fark ettim bu hayvan alırken, e, bu hayvanlarda şöyle bir durum var. Hayvanların bu kara göz dediğimiz şu tarz hayvanlarda, e, şöyle bir problem var bence. Yani problem değil de daha doğrusu şöyle bir durumu var. Bu hayvanlar şöyle sırtına dokunduğumda normalde on beş gün önce çıkan hayvanlarla çıkması gerekirken bu hayvan, e, iki hafta daha geç çıkıyor. Niye bilmiyorum ama kara göz olan hayvanların genel problemi olduğunu düşünüyorum bence. E, benim tavsiyem. Ben bu hayvanların bazılarını il, bunlar toplama mal. Maviler bir yerden, şu düz olanlar bir yerden, işte şurada tüylü var o bir yerden. Sonra şurada gördüğünüz kırmızı puantiyeleri daha yeni aldım. Onlar biraz ağırdı falan. otuz bir kiloya aldım onları. Bunların içine kattım. Şöyle e, hayvan alırken en çok dikkat edilmesi gereken şey bir, pis tüylü olmayacak. Benim fikrim bu. E, ve kırpık olması gerekiyor. Mesela ben bu hayvanı aldığımda kırpıktı. Ve bu hayvan e, tüyleri tam gelişmedi. Yani kırpık hayvanın et verme oranı en az yüzde on, yüzde yirmi arasında daha fazla. Yani şu tüy, tüylü hayvandan aldığım et oranıyla şu tüysüz hayvandan aldığım et oranının arasında yüzde on fark olduğunu düşünüyorum. Yani düşünmüyorum, direkt böyle hesabımı kitabımı yaptığım zaman bu iki hayvan arasındaki fark bayağı e, farklı oluyor. Bir de ben, bunlar benim ikinci aldığım, ikinci dönemin hayvanları, şu mavi olanlar. Bunların bacakları ince, farkındaysanız. Kendileri de biraz kısa. Yani mal malın e, cinsi kısa. Ve mesela bu dişi sanırım şu andaki, aynen şu mavi olan dişi. Bir de şuna bakın. Mesela bu hayvanın bacakları kalın. Mesela şu giden hayvanın bacakları kalın. Bu onun yanındaki bacakları ince. O bacakları kalın, limuzin gibi dediğim hayvan, bakın beline bakın, sal. Bu hayvanda tüy olduğu için belinin tam olarak ne olduğunu da göremiyorsun. Böyle kabarık durduğuna bakmayın. Hani tüy var yani. Olay tüyde şu an. Ama şu diğeriyle belki daha kiloludur. Bu diğer giden var ya, bu tüylüden daha ağır gelebilir yani. Onun haricinde burada e, bir tane abimizin e, şu diğer kuzuları aldığım abimizin kuzularının içinde bir koçluk kuzu vardı. Bu koçluk kuzuyu da buraya attım. O da şurada ileride. Şu görmüş olduğunuz kuzu. Yani o kuzunun cinsi güzel e, ve tam bir e, tabiri caizse döl makinesi kendileri. Atın, rahatınıza bakın. Öyle bir mal, öyle bir cins. Ve burası da bu şekilde. Şimdi diğer taraftaki yeni almış olduğum diğer besilik kuzuları, küçük kuzuları göstereceğim. Bunları zaten daha önce görmüştünüz. Bunlar çıkacak kuzular. Gününü zamanını bekliyor. Görüşmek üzere.